Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Bitcoin ile ilgili son bir durum değerlendirmesini çok fazla e, detaya girmeden e, kısaca paylaşmak istiyorum. Ne dedik dün arkadaşlar? beş Kasım iki bin yirmi üç kapanışı haftalık grafikte çok çok önemli demiştim. Kasım ayları, özellikle Kasım ayları Bitcoin'in tarihine baktığımız zaman geriye dönük e, yükselişlerin ve düşüşlerin olduğu dönemler hep Kasım aylarına denk geldiğini söylemiştim. Ve dün itibariyle haftanın kapanışla birlikte teyit mumunu almamızla birlikte ne dedim arkadaşlar? Artık bizim burada boğamız başlıyor. Ee, ufak düzeltmelerle hedeflerimizi de söyledik arkadaşlar. İşte ilk önce kırk beş bin, daha sonra kırk sekiz bin seviyesi ve ondan sonra sırasıyla işte elli beş bin, altmış altı bin, seksen bin ve asıl benim beklemiş olduğum yine bir Kasım ayı dört Kasım iki bin yirmi dört. Biliyorsunuz önümüzde halving var. iki bin yirmi dördün Mart-Nisan aylarında halving süreci başlayacak ve e, önümüzdeki iki bin yirmi dördün Kasım ayındaki beklentimi de yine burada paylaşmak istedim sizinle. yüz altmış dört bin dolar, yani yüz altmış üç bin dolar bir hedefimiz dört Kasım iki bin yirmi dörtte var. Neden Kasım ayları? Bakın arkadaşlar, neden Kasım ayları? Tek tek videoyu çekerken çok fazla vakit almamak adına e, oklarla e, net bir şekilde e, işaretledim ve hızlı bir şekilde de üzerinden anlatarak geçmek istiyorum. Şimdi iki Kasım iki bin yirmi tarihinde Bitcoin'e baktığımızda arkadaşlar on beş bin dokuz yüz dolar iki Kasım iki bin yirmi. Şimdi e, oradaki boğa nasıl başladı ona bakalım. Şimdi haftalık grafiğimiz açık. Haftalık grafikte bakın baktığımız zaman şurada giden bizim sarı çizgimiz, diğer e, indikatörlerin çoğunu kapattım kafa karışıklığına sebebiyet vermemek adına. Ama buradaki bizim şu sarı çizgimiz arkadaşlar. Bakın aşağıdan gelen yukarı doğru çıkan sarı çizgimiz bizim üst band seviyemiz. Üst band seviyemiz şurada arkadaşlar. E, yukarı kırıldıktan sonra dün e, itibariyle, yani yine Kasım ayında e, ben haftalık grafikte baktım ama şimdi yirmi altı Ekim'den sonraki hafta, iki Kasım'ın olduğu hafta, e, burada arkadaşlar bir önceki ayda bakın alttan hacim grafiğine de baktığımız zaman hacim ortalamamızın üzerinde hacimlerin gelmesiyle birlikte ikinci teyit mumuyla birlikte, yani sarı çizgimiz üzerinde hacimli mum kapanışı Ekim ayının son haftası ve iki Kasım'da da burada teyit mumuyla birlikte yine aynı şekilde hacim ortalamasının üzerinde hacimlerin gelmesiyle birlikte burada arkadaşlar ne oluyor? Burada e, boğa başlıyor arkadaşlar. Boğanın başlamasıyla birlikte arkadaşlar ki yükseliş e, nereye kadar geliyor? Bakın iki Kasım'da e, iki Kasım iki bin yirmi günü Bitcoin on beş bin dokuz yüz dolarlardan e, bu yükselişle birlikte E, altmış dört bin sekiz yüz elli dört dolarlara kadar bir yükseliş görüyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında e, grafiği takip ettiğimizde yine şu şekilde daraltalım. Yine burada bir düşüş. E, bakın buradaki beyaz çizgi bizim için önemli olacak boğada. Bunu kimse söylemez. Şimdi borsaların C E O'ları bunların hepsini görüyor arkadaşlar. Gördükleri için de bunları paylaşmazlar. Kendileri malları atıyorum buradaki boğa başlangıç seviyesinde işte Kasım ayında toplarlar, hedeflerini belirlerler. Atıyorum buradaki hedefleri neydi onların? altmış dört bin seviyesi, altmış üç bin seviyesi, altmış dört bin seviyesine satmaya başlarlar. Bizim burada önemli olan şu beyaz çizgimiz. Beyaz çizgimizin altında gün kapa-, haftalık kapanış yapmadığı sürece bakın yükselişin devamının nasıl geldiği net bir şekilde gözüküyor. Şurada bakın en son burada altmış dört bin sekiz yüz seviyesi görüldükten sonraki haftaya baktığımız zaman, yani on iki Nisan iki bin yirmi bir haftasına baktığımız zaman hacimi de yine kontrol ettiğimiz zaman hacimli bir satış olduğu gözüküyor. Ve burada e, yine beş haftalık hareketli ortalamamızın altında ki mum kapanışı geldikten sonra arkadaşlar e, şu bizim sarı çizgimiz neydi arkadaşlar? elli haftalık hareketli ortalamaya kadar bir düzeltme geliyor. Şimdi tekrardan buradan e, yine bir yükselişin gelmesiyle birlikte sekiz Kasım iki bin yirmi bir. Bakın iki Kasım iki bin yirmide boğa başlıyor. sekiz Kasım iki bin yirmi bir, yani bir senelik süreçte ara düzeltme ile birlikte altmış dokuz bin dolara kadar, yani on beş bin dokuz yüz dolardan altmış dokuz bin dolara kadar e, bir yükseliş geliyor. Ve Kasım ayında boğa başlıyor ve Kasım ayında yine boğa altmış dokuz bin seviyesinde bitiyor arkadaşlar. Tarih olarak verdiğimizde bakın sekiz Kasım iki bin yirmi birdeki haftalık mumumuz burası. Yine buradaki yükselen trendde arkadaşlar bakın beyaz hacimli bir şekilde kırılımıyla birlikte yine tekrardan bizim o sarı olan alt destek seviyesine kadar bir düşüş meydana geliyor. Buradaki ara bir yükseliş döneminde e, dikkat ettiyseniz bizim şurada yine işaretledim iki yüz günlük hareketli ortalamamız olmazsa olmaz, üzerinde Bitcoin'deki hareketlerin devamı, altında ise düzeltmelerin olacağını sürekli bahsediyorum. iki yüz E M A seviyemiz. Bakın tam burada iki yüz E M A seviyesi kırılacakken yukarı, ki Telegram'dan, Twitter'dan takip eden arkadaşlar bilirler. Bu haftada özellikle yazmıştım. Yani dört Nisan iki bin yirmi ikinin haftasında yazmıştım arkadaşlar. Yani burası iki yüz E M A yukarı hacimli bir şekilde kırılırsa tekrardan buradan yükselişin geleceğini söylemiştim ki dikkat ettiyseniz hep trend kırılımlarında olumlu bir haberle trend yukarı kırılır, olumsuz bir haberle trend aşağı kırılır. Bakın burası da tam kırk sekiz bin seviyesi. Tam bu hafta e, tekrardan yukarı kırılacakken burada ne verdiler arkadaşlar piyasaya? Luna krizini verdiler. Nisan iki bin yirmi iki Luna krizini verdiler. Ve burada Bitcoin değeri kırk sekiz bindeyken arkadaşlar kırk sekiz binde Tekrardan e, düşüş geleceği seviye on yedi bin altı yüz yirmi ikiye kadar bir düşüş geldi. on yedi bin altı yüz seviyesinden tekrardan yine biz şurada iki yüz E M A seviyesine geldiğimiz zaman arkadaşlar burada e, bu seviyede ne oldu arkadaşlar? Burada da F T X krizi, yani Kasım, yine Kasım, bakın yine Kasım iki bin yirmi ikide e, bir düşüş meydana geldi. Evet, internetten kaynaklanan bir sıkıntı var. Cep telefonundan da çektiğimden dolayı arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi e, Kasım iki bin yirmi iki bakın e, ne dedik? iki Kasım iki bin yirmi Bitcoin'de boğa başlıyor on beş bin dokuz yüzden sekiz Kasım bir sene sonra altmış dokuz bin dolara ulaşıyor. Ve tekrardan geldik yedi Kasım iki bin yirmi ikide arkadaşlar F T X krizinde yine Kasım'da e, Bitcoin yirmi bir bin tam olarak işaretleyerek gidelim. Bakın tam şurada yine yukarı kırılım gelecekken Bitcoin yirmi bir bin beş yüz seviyelerindeyken arkadaşlar F T X kriziyle birlikte tekrardan bir dip yirmi bir bin beş yüzden on beş bin dokuz yüz altmış seviyesine kadar yine Kasım ayında e, bu düşüşü yaşadık arkadaşlar. Tekrardan yine Kasım ayındaki bu buradaki on beş bin dokuz yüz altmış seviyesinden sonraki arkadaşlar süreçte geldiğimiz nokta neredeyiz? altı Kasım iki bin yirmi üç bugün ve Bitcoin değeri şu an anlık itibariyle video çektiğim e, an itibariyle otuz dört bin dokuz yüz seviyesindeyiz ve burada artık boğayı başlatıyoruz diyorum. Neden başlatıyoruz arkadaşlar? Onu da yine bakın, yine sarı çizgimiz üzerinde hacimli bir, hacimde kontrol ettiğimiz zaman hacimli bir mum kapanışı. Dün gece de arkadaşlar burada yine üzerinde yine hacimli bir mum kapanışı yaptı ve teyidimizi almış olduk arkadaşlar. Ve dikkat ettiyseniz yine e, iki yüz E M A ne dedik arkadaşlar? iki yüz E M A'nın üzerinde Bitcoin'deki yükselişlerin devamı her zaman beklenir. Altında da stop olup beklememiz gerekiyor. Ne zamana kadar? iki yüz E M A'nın üzerindeki mum kapanışlarını ve teyitli mum e, gelene kadar beklememiz gerektiğini zaten sürekli söylüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla resmi biraz daha daraltıp baktığımız zaman bakın Kasım iki Kasım iki bin yirmi, yine söylüyorum iki Kasım iki bin yirmi on beş bin dokuz yüz Bitcoin'de boğa başlıyor. sekiz Kasım yine Kasım ayı iki bin yirmi bir, yani bir senelik süreçte altmış dokuz bin dolar görüyor. sekiz Kasım iki bin yirmi birden altmış dokuz bin dolardan arkadaşlar yedi Kasım, tabi burada Luna krizi var tetikledi. Ee, yükseliş gelecekken ne oldu? Luna krizini çıkardılar Nisan iki bin yirmi ikide. Daha sonra F T X krizi yine Kasım ayı, tesadüf değil. Ve yine yedi Kasım iki bin yirmi ikide Bitcoin yirmi bir bin beş yüzden on beş bin dokuz yüz altmış seviyelerine kadar düştü arkadaşlar. Şu an olduğumuz yer bu sefer yine Kasım ayındayız. altı Kasım iki bin yirmi üç Bitcoin'de otuz dört bin dokuz yüz seviyesindeyiz. Ve benim boğam burada başlıyor arkadaşlar. İnşallah Allah utandırmasın. Ve nereye kadar takip edeceğiz arkadaşlar? Bir sonraki Kasım. Şimdi önümüzde ne var? Bitcoin'de bir E T F kararı var. Yani S E C'in e, başvuruları e, E T F kararı yönünde, Bitcoin'in E T F e, kararı yönünde e, açıklaması da işte benim tahminim yine Kasım ayı, yani bu ay içerisinde gelme ihtimali çok yüksek gördüm. Aylar öncesinde yine söyledim. Ne demek E T F kararı? Şimdi arkadaşlar şirketlerin sözleşmelerinde e, bir madde vardır. S E C onayı olmadan e, şirketin içerisindeki paraları Bitcoin alımına ya da Ethereum alımına ya da başka altcoin alımına kullanamıyorsunuz. Dolayısıyla bu başvuru yapıldı. S E C de e, A B D mahkemesi bunu onayladığı anda itibaren arkadaşlar çok yüklü miktarlarda piyasaya para girişi olacak. Onun için E T F çok önemli. Onaylanmadığı sürece şirketin adı altında Bitcoin ya da Ethereum ya da altcoin alımı yapılamıyor. Dolayısıyla bu onaya ihtiyaç var. Bu onay geldiği günde dünyanın en önde gelen işte şirketleri, işte Amazon olur, işte Tesla olur, Elon Musk'ın şirketleri olur ve diğer güçlü şirketler yine aynı şekilde Bitcoin alımına başlamasıyla birlikte marketin değerinin milyarlar, milyar dolarlar, yani bir belki açıklandığı gün birkaç milyar dolarlık bir e, piyasaya para girişi olacağından dolayı inanılmaz bir yükselişin gelmesini beklediğimi sürekli söylüyorum. Dolayısıyla önümüzde E T F kararı var. Çok çok önemli ve buradaki e, yükselişin çok çok hızlanacağını düşünüyorum. iki bin yirmi dördün Mart Nisan ayında da halving var. Halving neydi arkadaşlar? Halving de madencilerin kar e, optimizasyonu yapması. Yani normal Türk borsasında nasıl temettü dağıtımı oluyor? Burada da dört yılda bir, işte en son iki bin on sekiz yılında yaşanmıştı halving. Şimdi işte dört yıl sonra iki bin yirmi dört, özür dilerim, iki bin yirmi yılında, iki bin on altı yılında yaşanmıştı. iki bin yirmi yılında e, bir önceki halving yaşanmıştı. Şimdi de iki bin yirmi dörtte yine halving bekleniyor ve halving dönemlerine baktığımız zaman Bitcoin'i geriye dönüp incelediğimiz zaman çok yüklü miktarda para girişleriyle birlikte Bitcoin'de de inanılmaz yükselişlerin geldiğini daha öncesinde defalarca anlattık. Çok fazla detaya girmek istemiyorum. Onun için E T F kararının onaylanması ve iki bin yirmi dörtteki halvingin gerçekleşmesiyle birlikte arkadaşlar e, grafikte bakalım. Bakın onu da işaretledim vaktinizi almamak adına. Yani bir sonraki, yani dört Kasım iki bin yirmi dört yılı E T F gerçekleşmiş olacak. Daha sonrasında işte iki bin yirmi dörtteki halving gerçekleşmiş olacak. iki bin yirmi dörtteki hedefimiz şu an itibariyle yüz altmış üç bin dolar gözüküyor. İlk önce yüz yirmi bin dolar, daha sonra yüz altmış üç bin dolar hedefimiz gözüküyor. Bu burada dursun bakalım. Allah ömür verirse Kasım iki bin yirmi dörtte biz de burada olursak Bitcoin değerini açıp bakacağız bakalım. Son durum bu şekilde. Çok fazla detaya inmeden anlatmaya çalıştım. Kasım aylarının önemini anlatmaya çalıştım. Trend dönüşlerinde iyi haberlerle yukarı, kötü haberlerle de işte burada, e, grafikte de gözüktüğü üzere işte Luna kriziyle birlikte, e, trend yukarı kırılmadı ve düşüş meydana geldi. Yine devamında F T X krizinin olduğu dönemde yine Kasım ayında yine yukarı bir kırılım beklerken F T X kriziyle birlikte de yirmi bir bin beş yüz seviyesinden on beş bin dokuz yüz altmış seviyesine kadar yine Kasım ayında bir düşüşün meydana geldiğini ve şu anki olduğumuz bir senelik süreçte Kasım yedi Kasım'da iki bin yirmi ikide dipi görmüştük. on beş bin dokuz yüz altmış seviyesi. Şu an altı Kasım iki bin yirmi üçte de neredeyiz? Bitcoin'de otuz dört bin anlık olarak ben video çekerken otuz dört bin dokuz yüz otuz beş bin seviyelerindeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla hem hareketli ortalamalar hem indikatörlerle haftalık grafikte özellikle belirtmeye çalıştım. iki yüz E M A'ların da önemini anlatmaya çalıştım. Çok fazla detaya girmek istemiyorum. Benim söylemek istediğim şu arkadaşlar. Yine Kasım ayındayız ve buradan bir yükseliş bekliyorum. Çünkü önümüzde E T F var. Çünkü önümüzde halving var. Dolayısıyla iki bin yirmi dördün Kasım'ına kadar elimizde ne varsa panik stres yapmadan tutmaya devam edelim diyorum. Kısa vade sepetimize hep herkes biliyor artık. Uzun vade sepetimizde de yine aynı şekilde A P T, A C H işte ve yapay zeka coinlerinden ne dedik? Ocean var dedik arkadaşlar. Ee, hbar var dedik. Onları da yine aynı şekilde S H I B ile beraber tutmaya devam ediyoruz. S H I B soran arkadaşlar için de bugünlerde güzel yükselişler geleceğini söylüyorum ki beş yüz altı yüz özellikle altı yüz yedi yüz seviyesinde çok oyalandı. Burada mal topluyorlar arkadaşlar. Özellikle S H I B'de de yedi yüz seviyelerinde mal topladığını, bedava olduğunu ve bu seviyelerden S H I B coin'in toplanması gerektiğini de söylemiştim. Az daha sabır. Bu bir önümüzdeki hafta içerisinde olur ya da bu hafta içerisinde olur. Bitcoin'e bağlı olarak da S H I B'de yine daha önceki görmüş olduğumuz boğayı inşallah beraber yaşamayı umut ediyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Ki orada da bir sıfır zaten şu an sekiz yüz seviyelerinde bir sıfır silmesi işte yüzde yirmilik bir yükseliş ama ondan sonra bir önceki boğada silemeyen o sıfırı sekiz bin altı yüz sekiz bin yedi yüz seviyelerine kadar yükselmiştik. Orada bir ikinci sıfırı silememiştik. Bu sefer o sıfırın da silinmesini S H I B Coin'de de yine takip edeceğiz.
Kısa vade sepetimizde de tutmuş olduğumuz coinler. Özellikle mesela Burger Coin'i ben aylar öncesinde yine çektim. sıfır otuz seviyelerine video çekerek ve YouTube kanalından da paylaştım. Twitter'dan ve Telegram'dan da yine aynı şekilde paylaştım arkadaşlar. Ne dedim? Eğer C Z yani Binance'nin sahibi C Z bir coin'i topluyorsa arkadaşlar, belli bir miktarın üzerinde eğer cüzdanlarını kontrol ediyoruz güne gün olarak, yani bugün günlük cüzdanların değerlerini alıyorum. iki gün, üç gün öncekini yan yana koyarak cüzdanlardaki artışları takip ediyoruz. Yani C Z bir coin'i aldı ve e, tutmaya devam ediyorsa ve üzerine ekleme yaparak gidiyorsa götürüyor. Bunlardan bir tanesi ne dedik? İşte Burger Coin dedik ve yüzde seksen beşe yakını Burger Coin'i tuttuğunu söyledim. Yani bu adam bu coin'in yüzde seksen beşine sahip ise ve hala toplamaya devam ediyorsa sıfır yirmi dokuzlardan bu coin'i dört dolarlara kadar çok rahat bir şekilde götüreceğini videoda da paylaşmıştım. Bu Burger King'den dediğim gibi yüzde seksen beşine sahip C Z tutmaya devam edelim yine. Hem kısa vade ara düşüşleri e, tabi değerlendirerek e, gitmek istiyorum ben işin açığı Burger King'de. Yine Binance'nin elinde olan diğer coinleri de söyledim arkadaşlar. Yani hepsini e, tek tek anlatmaya da gerek yok. İşte People ne dedim? yüzde otuz yediden fazla, yani elli beş milyon doların üzerinde bir potansiyelle tutuyor. Bellcoin yine yüzde yirmi yedi, yine yirmi beş milyon doların üzerinde bir miktarla tutuyor. İşte e, Ford yine yüzde on yedinin üzerinde. Link Coin yüzde beş. E, ondan sonra Chiliz yüzde on dokuza yakını yine e, C Z'nin elinde, elinde olanlar yine tutmaya devam etsinler. İşte N K N Coin demiştim yüzde yirminin üzerinde. O da on yedi milyon doların üzerinde bir potansiyeli var N K N Coin'de de. Onu da daha öncesinde paylaşmıştım. Litecoin var, P Y R var, C R V var ve C R V'de yine aynı şekilde anlatmıştım. Ama en yüklü miktarda C Z'nin elinde tuttuğu coinleri soracak olursak birinci sırada Burger var arkadaşlar. Şu yüzde seksenlerde ben video paylaşmıştım. Dün itibariyle e, diğer küçük cüzdanlarını da topladığımda yüzde seksen beşe yakın e, olduğunu söyleyeyim. Yani, yani yüzde beşlik bir artış oldu. Son bir buçuk iki ay içerisinde yine bir toplamaya devam etti. Birinci sırada Burger var, yüzde seksen beşi C Z'nin elinde. People'a baktığımız zaman yine yüzde otuz yedi. Bellcoin yüzde yirmi yedi, Ford yüzde on yedi. Onun yanında C H Z var. Yine yüzde on dokuz yüzde yirmi civarında ara ara alım satımlarla yine tutmaya devam ediyor. N K N var yüzde yirmi, Lit Coin var. Lit, L I T yüzde yirmi dokuz, P Y R Coin'de yine aynı şekilde yüzde on iki seviyesinde tutmaya devam ediyor. Ama e, piyasa değerine baktığımız zaman en yüksek olan Link arkadaşlar üç yüz altmış altı milyon, yani üç yüz yetmiş milyon dolara yakın, yüzde beşi elinde ama miktar olarak, değer olarak üç yüz yetmiş milyon olarak da e, Link Coin ön plana çıkıyor ve daha öncesinde de bahsetmiştim.
Telegram'dan takip etmeyen arkadaşlar Telegram'dan takibini yapabilirler. Bu süreçte dediğim gibi elimizdeki hem kısa vade coinlerde emir hedeflerimizi vererek sabırla, panik yapmadan tutmaya devam edelim. Uzun vade coinlerimizde yine biliyorsunuz. Yine aynı şekilde takip ettiğim e, C Z'nin cüzdanlarını yakından takip ediyorum. Alım yaptığı zaman ben de o coinlerin trendlerine, teknik analizlerine bakarak paylaşım yapıyorum. Telegram kanalından takip edebilirsiniz. E, bu süreçte şimdi biz bu ayı başlattık, Allah utandırmasın diyelim. Bu süreçte işte bizim hem hareketli ortalamaları hem indikatörleri de takip ederek ara düzeltmeleri de değerlendireceğiz arkadaşlar. Ama bana sorarsanız bu saatten sonra artık önümüzdeki Kasım iki bin yirmi dörde kadar artık buradan yükseliş süre sürecimizi başladığını düşünüyorum. Ve Bitcoin şu an itibariyle otuz dört bin dokuz yüz, önümüzdeki Kasım iki bin yirmi dörde kadar da sabırla emirlerimizi vererek panik stres yapmadan ara düşüşleri de kısa vadeli sepetimizi zaten değerlendirerek devam ederek gideceğiz arkadaşlar. Ee, kırk elli kişilik, onu da soralım, özelden çok fazla soru var. kırk elli kişilik bir V I P grubum var. Onu da tamamen yardım amaçlı kurduk arkadaşlar. Yardıma muhtaç insanlara yardım ediyoruz. Bununla ilgili bilgi almak isteyenler ki orada zaten kırk kişilik, kırk beş kişilik bir grubum var. Ee, oradan gelen küçük miktarlarda yardıma muhtaç insanlara, ailelere, öğrencilere, e, yetimlere, öksüzlere elimizden geldiği kadar yardım ediyoruz. İsteyenler de onların fotoğraflarını paylaşıyoruz. Bizim derdimiz para pul değil. Biz zamanında çok düştük. Ee, biz de bu aşamalardan geçtik. Yıllardan beri ben bu piyasanın içerisindeyim. Dolayısıyla e, siz düşmeyin diyorum. E, alınacağı zaman alırız, satacağımız zaman da e, artık Bitcoin bitene kadar da artık iki bin yirmi dördün Kasım'ı mı olur, artık iki bin yirmi beşin Kasım'ı mı olur ki ben bu boğanın bir önceki boğalardan daha e, uzun bir süre devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ama hedefimiz ne? Söyledim. E, hedefimiz ne dedik arkadaşlar? İlk önce seksen bin, tabii kırk bin, kırk beş bin, daha sonra altmış altı bin yedi yüz, seksen bin yedi yüz, yüz yirmi bin ve yüz altmış üç bin dolara özellikle Kasım iki bin yirmi dörde kadar gitmesini bekliyorum ki şu an e, Bitcoin değeri işte otuz beş bin, e, ne yapar? otuz beş binden yüz altmış dört bin ne yapar arkadaşlar? Hemen hemen bir beş x altı x gibi bir potansiyel vermesini, tabii Bitcoin altı x'lik bir potansiyel verirken altcoin'lerde de işte elli x'lik, yüz x'lik, iki yüz x'lik e, bir potansiyel olacağını zaten biliyorsunuz hepiniz. Bitcoin düşerken daha fazla düşerler ama Bitcoin yükselirken Bitcoin iki x yükseliyorsa onlar beş x, on x yükselirler.
Dolayısıyla bu süreçte e, panik stres yapmadan artık önümüze bakalım. Bu anlattıklarımı hiçbir e, borsanın C E O'su söylemez. Hiçbir e, fenomen e, kanalında paylaşmaz arkadaşlar. E, dolayısıyla onların derdi e, kişi sayısı, takipçi sayısı e, ve reklam arkadaşlar. Reklamlardan inanılmaz paralar kazanıyorlar. E, başka da bir şey değil. Dolayısıyla e, bu süreci de inşallah artık bugün de altı Kasım iki bin yirmi üç uğur getirsin diyor diyelim bize. Bitcoin'imiz değeri otuz dört bin. Ufak düzeltmeler olabilir. Şu anki mesela düzeltmenin olacağı, çok kötü bir haber gelirse olacağı seviye otuz iki bin üç yüz olarak gözüküyor. Ki bunu da zaten Telegram kanalından anlık günlük takip ediyorum ve paylaşıyorum. Tedbir alacağımız yerlerde de zaten anlatıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla sıkı takip edelim. Ee, Telegram kanalımızla ilgili bilgi almak isteyenler Telegram özelden, Twitter özelden de yazabilirler. Bizim derdimiz para pul değil. Bizim derdimiz birilerine faydalı olabilmek. Birisi içinden gelerek Allah razı olsun desin yeter, başka bir şey değil. İnşallah e, hayallerinizi gerçekleştirme yolunda çoğunuz zarardasınız biliyorum. Bir an önce kâra geçip bizim e, sıfır maliyetli sepeti yapmaya başlayın. Bir stratejiniz olsun arkadaşlar. Ne yapıyoruz? on bin liralık coin aldık. Ona da kısa bir şekilde değinip bitirmek istiyorum. Çok fazla uzatmadan. on bin liralık coin aldık. yüzde yirmi kar elde ettik. Ne yapıyoruz? on iki bin lira oldu. iki bin lirasını coin'de bırakıyoruz. Maliyet sıfır oluyor. on bin lira ana paramızı alıyoruz. Tekrar on bin ile kısa vadede çevirerek yapabildiğimiz kadar, boğa bitene kadar yapabildiğimiz kadar, hatta bunu biz boğa başlamadan önce yapmamız gerekiyordu ama çoğu arkadaş zararda olduğu için yapamadı. Ama yapmaya çalışın, bir stratejiniz olsun. Ya sıfır maliyetli sepet yapın ya da buralardan e, dipte olan coinler yüzde doksanı zaten dipte, dibin dibinde. Buralardan sağlam projeler alıp boğa bitene kadar hedefinizi belirleyip ya da o şekilde bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Son durumumuz bu şekilde. Çok fazla vaktinizi aldım. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. yirmi dört dakika olmuş. Çok kısa bir şekilde anlatacaktım. Dediğim gibi bugün de bize uğur getirsin. Artık burada da boğayı başlatalım. Ufak düzeltmelerde panik stres yapmayın. Ee, biz e, doğru bildiğimiz yoldan ilerlemeye devam edelim arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah e, umutlarınız gerçekleşir. Hayalleriniz gerçekleşir bu yolda. E, sizin hayalleriniz gerçekleştikçe inanın ben sizden fazla mutlu olacağım diyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.